Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile güncellemeden sonra kasma sorunu birçok kişiden şikayet vardı. Bugün bunun çözümünü anlatacağız. yüzde yüz e, sonucu uzatmadan anlatacağım hemen. Birçok boş video var YouTube'da. Öncelikle şu linke giriyorsunuz. Açıklamaya koyacağım. Şuradan iki bin yirmi olan Gameloop'u indiriyorsunuz, eski sürümünü. R A R olarak iniyor. Burayı kapatıp buradan bunu açın. Bunu indirdikten sonra bende zaten inili. Buradan güncelle deyin. Güncelleyin. Ondan sonra oyunu açın. Oyun bir açsın. Gördüğünüz gibi Gameloop yazıyor. Burada Gameloop altmış dört ya da Gameloop altmış dört beta yazıyorsa o emülatörde oyun çok berbat. En son gelen altmış dört bit diye sözde Gameloop çıktı. Bunu açarsanız, bunu eskisini yükleyip bunu kullanırsanız burada oyun çok iyi. Bütün problem bu yani. Bütün internetteki boş videoları falan hepsini unutun. Ayarları da göstereyim. Burada bir şey yapmayacağız. Burada DirectX şu dördü işlemcinize göre RAM'iniz sekiz ya da on altı ise sekiz seçebilirsiniz. İşlemcisi kaç çekirdekse onu seçin. Çözünürlük zaten monitörün çözünürlüğüyle aynı olacak. Ekran D P I'yle hiç oynamayın. Başka bir şey yok burada. Oyun ayarlarından H D, buradan H D yapın. Buradan da H D yapın. Aşağıdan doksan F P S yapın. Yani H D olunca oyunda H D olmuyor yani. Oyundaki doksan F P S'in açılması için bunu seçmeniz gerekiyor. Buradan bunları yapın. Başka da hiçbir şey yok. Bütün sıkıntısı bu, bu oyunun. İşine yarayanlar videoyu beğensin, abone olsun. Herkese iyi günler.